Herkese merhabalar arkadaşlar. Azat Çakır, Orhan Çakır, Akgün Yurtseven ile birlikte arkadaşlar şu anda Alem ailesinin mekanına doğru yola koyulduk. Bir buçuk kilometre var. Sunucumuz iki yüz altmış altı kişi arkadaşlar. Bu akşam iki yüz doksan üç yüz arası bir oyuncu sayısındaydık devamlı. Saatlerimiz de yirmi bir elli. İyi ki varsınız gençler. Sizleri çok seviyorum. Şimdi arkadaşlar mekana yaklaşmışken sizden çok ufak bir ricam var beyler. Hatta böyle geliyorum, sağda çekiyorum, park ediyorum. Sizden tek isteğim ne biliyorsunuz mu? Şu sol altta bir abone ol butonu var ya. iki saniyenizi ayırıp bir abone olup bir de bildirimleri açıp arkadaşlar yorum patlatırsanız beni çok mutlu edersiniz. İyi ki varsınız. Hemen şöyle mekanlarına geçelim. Geldik zaten. Hı, girişleri burası. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nerede buranın sözcüsü kardeş?
İçeride öyle
Buyurun İdris Bey, buyurun.
Oğlum İdris Bey gelmiş.
Merhabalar.
Kapıya kadar insan karşılamaya gelir lan.
Hoş geldin patron.
Hoş bulduk. Sen misin bu ale, bu alemin lideri kardeş?
Tamam mı? Al.
Ha?
Hayır patron, ben yönetemem.
Nerede bu alemin lideri?
Ailenin lideri işlerden dolayı şehir dışına çıktı İdris Bey. Kusura bakmayın, yetişemedi onlar.
Ne zaman geliyor peki kardeş?
Şu anlık belli değil İdris Bey, yazdık ama bakmıyorlar mesajlara.
Pekala. En yüksek yetkili hanginiz?
Benim. Ben ve Doğukan kardeşim İdris Bey.
Pekala kardeş. İyi o zaman arabadan bir şey çekelim, sandalye mandalye çekelim, oturalım burada kardeş.
İsterseniz buyurun İdris Bey.
Amına kodumu
Yok İd- İdris Bey.
Yukarı yukarı buyurun patron.
İdris Yurtseven mekanınıza teşvik etmiş.
İ- İdris Bey buyurun yukarı İdris Bey.
Amına koyayım, ağırlasanıza gevşek adamlar.
İdris Bey. Buyurun İdris Bey, buyurun.
Şöyle oturalım.
Gelin İdris Bey. Doğukan şu e, dağ delenlere söylesene İdris geldi diye. Sağda bak.
Azat, bu mekan bana tanıdık geliyor ya. Burada iki tane şişkoyu mu ne dövüş yaptırmıştım, hatırlıyor musun sen ya?
Beyler Emircan arkaya geç. Emircan arkaya.
Hatırlıyorum İdris Bey de bu arkadaşların tavırı benim hiç hoşuma gitmedi ha.
Şey kimdi onlar ya?
İdris Bey hoş geldiniz.
Benim de gitmedi, benim de.
Hoş geldiniz İdris Bey.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Buyurun böyle oturun İdris Bey,
Hoş
Hoş
buyurun.
geldiniz.
geldiniz İdris Bey.
Hoş geldiniz İdris Bey, hoş geldiniz.
Şöyle buyurun buraya.
Eyvallah, eyvallah kardeş.
Baş köşe İdris.
Buyurun Azat Bey, şuraya geçin şöyle.
Sal şu koltuğu Azat'la güne.
Saldım. Orhan Bey buyurun siz de şöyle.
İdris Bey lütfen oturun.
Eyvallah, oturun kardeşim, oturun ya. Ne destur ne bir şey. Amına koyayım, alem gevşek olmuş.
Oğlum sizin belanızı sikerim bak, saygısızlık yapmayın. Kalkın lan ayağa. Kalk.
Alem alem dediniz. Alem gevşek olmuş kardeş. Ne bu saygısızlık? Amına koyayım, ne kapıda karşılamak adam akıllı. Gelmiş karşımda oturuyor. Amına koyayım, destur aldın mı oturuyor karşımda? He? Gevşek.
Çekil lan sen de İdris Bey'in arkasından.
İdris
Çekil şuraya geç. Geç.
Kusura bakmayın İdris Bey, vallahi sabahtan beri mekanımızı basıyorlar, kapıya da gelemedik.
Oğlum size size saygı nizam öğretmediler. İdris geldi mi böyle davranacaksın. Bir tane kardeşiz, bir tane abiniz demedim size İdris'e böyle davranacaksın ha? Benim huyumu suyumu kimse mi bahsetmedi?
Öğretti İdris Bey, öğretti.
Öğretti de bilerek mi yapıyorsun gevşek adam? He?
Kusura bakmayın İdris Bey.
Bilmene rağmen yapıyorsan ben bunda bir art niyet ararım kardeş.
Kusura bakmayın İdris Bey.
Özür dileriz İdris Bey.
Otur hadi otur. Bir yandan da çikolata yiyorum. <laughs>
Dağ delenler ne alaka?
Bu arkadaşlar kim?
Kapatacağınız mekanın kapısını o zaman kardeş. Eller önüne gelene kapıyı açmayacaksınız.
Hoş geldiniz esas.
Sizin için gelmişler İdris Bey.
Hoş buldum, hoş buldum.
Kanka eğer sizin için gelen diyeni alacağım.
Neyse kardeş. Sabrımın da bir sınırı var. Ailem ailesi olarak bir patronunuzun olmaması. İki, karşılamanız hazır ve nizamınız hiç hoş değil kardeş. Eksileri teker teker üstünüze çizdim yani bilesiniz.
İdris Bey söylediğim gibi çok ani oldu. Hemen yazdılar, dediler ki
İdris Bey'i kaç aydan beri mekana gelsin diye davet ediyorsunuz. O zaman her an her şeye hazırlıklı olacaksınız. O mekan patronlarınıza da söyleyin. Bu aile liderlerinize. İdris Bey de uygun görürse bize maalesef ceza keseceğiz kardeş. Bu alemde bize saygısızlık affedilmez kardeş.
tamamdır Azat Baba, sen nasıl istersen sıkıntı değil bizim için.
İdris Bey ne diyorsunuz? Ceza keselim mi arkadaşları?
Şimdi bu kardeşlerimize ilk defa gelmişiz, oturmuşuz. Selamünaleyküm aleyküm selam, daha destur. Bir ceza kesmek yanlış olur, ayıp olur. Fakat eğer ki patronunuz burada olsaydı cezayı keserdim. Siz dua edin patronunuz yok.
İdris Bey, araya girdim ama hani hakkınızdır İdris Bey.
Heh.
Biz güzel karşılayamadık. Yani ben özür diliyorum.
En azından bunu bilmeniz güzel kardeş. Kabul etmeniz güzel. Bana böyle mert, çevik adamlar lazım. Hatasını kabul eden. Öyle gevşek adam lazım değil bana. Ya İdris Bey biz şöyle... Yok kardeş, neyse o.
Haklısınız İdris Bey, haklısınız. Söylediğim gibi İdris Bey, çok fazla şehirde yalanlar dönüyor. Yok İdris Bey geliyor, yok İdris Bey geliyor. Bu dördüncü oldu. Gelmediniz İdris Bey, biz de bunun da yalan olduğunu düşündük. Öyle çok ani oldu yani, kusura bakmayın.
Kardeş ben size dört kerenin dördünde de doğru haber gönderdim öncelikle. Bir bunu bilesiniz. Ben de öyle kolpaya haber olmaz yani. Geleceğim durumlarda ne zaman size ulaşmak istesem kardeş, adamlarınızı aradığımızda ya küfür yedik, ya kale alınmadık, ya da patronunuz hazır değildi. Hep bir bahane, hep bir terane.
Yani küfür bile yedik yani sizinle bir oturacağız diye. Adamlarınızın biri sen kimsin la yarram dedi. Amına koy kapat falan. Dedim ben İdris hayırdır amına kodurtma şimdi. Sonra hemen yalamalar. Abi kusura bakma. Amına koyayım siz size telefonla arayana böyle mi konuşuyorsunuz? Mekanınıza misafir olmak isteyene ana avrat sövüyor musunuz adamlarınıza?
İdris Bey siz yanlış kişiyi aramışsınız. Ya orası da o-
Ben bilmem kardeş, adamın nüfusu alemdir.
Peki İdris Bey, o arkadaşın sesini tanıyorsanız yani burada bile kafasına sıkabiliriz yani. Size yanlış yapan bize de yanlış yapmıştır.
Vallahi ama Kur'an'ımı hatırlamıyorum. Hangi birini aklımda tutacağım kardeş? Amına koyayım. Azat geliyor yanıma, baba trafik var, hemen telefona veriyor kulağıma. Bir telefon trafiği, bir telefon kapanıyor, Azat diyor baba bir telefon daha var amına koyayım. O telefon susmuyor amına koyayım. Ne iş yapabiliyoruz o telefon yüzünden, bu telefonu çıkarım ben amına koyayım.
İdris Bey lafınızı kesiyorum ama şu anda liderimiz e, Polat abi geliyor şehre. Apar topar bir şekilde.
E, gelsin kardeş gelsin.
Sizi de beklettik ama kusura bakmayın tekrardan.
Estağfurullah kardeş, biz beklemiyoruz sohbetimizi, asbalimize devam ediyoruz.
Eyvallah İdris Bey, eyvallah.
Bu arada İdris Bey yine lafa gireceğim ama e, bir çay may isteğiniz varsa arkadaşlar hemen getirsin.
Heh.
Uzun yoldan geldiniz.
Allah razı olsun kardeş, benim tek isteğim
Sormak, sormak bile yanlış. Ali sormak bile yanlış.
benim tek istediğim sizden efendilik kardeş.
Git hemen abilerine çay getir.
Başka bir şey istemiyoruz.
Ali, Doğan, abilerinize bir çay getirin, sormak bile ayıp. Yazısından çay getirme şansınız var mı abi?
İdris Bey.
Evet.
Var mı bu helikopterlerden bir rahatsızlık? Bunlar bize kasıtlı yapıyormuş gibi geliyor bana şu an ama.
Helikopterleri ben de görüyorum. Bir iniyorlar bir kalkıyorlar. O helikopterlerin kanadını kıracağım. O helikopteri sürenin
Yani ben de
İdris Bey,
kafasını koparacağım.
ayar olmaya başladım.
Size laf ettiler ama e, laf ettirmedik çok fazla laf et.
Kime diyor?
Dağdelen ailesi size bir laf etti.
Ne zaman?
Susturduk hemen. Cezalarını kestik İdris Bey az önce.
Ben duymadım kardeş.
Aha gene geldi İdris Bey bak.
Siz gelmeden önce, siz gelmeden önce. Ondan dolayı sizi kapıda karşılamadık.
Bu gelen helikopter daha delen mi?
Aynen dağ delenler.
İkisi de onlardan İdris Bey.
Size bir yanlış.
Azat çağırsan onları da İdris Bey sizinle görüşmek istiyormuş da özel muhabbetler varmış da sizinle iş yapacak falan filan.
Tamam.
Çağır kardeş.
Olsun.
İdris abi sözünü kesiyorum ama şey dediler.
Heh.
Hmm, sormak ayıptır ama işte ensesine falan vurdum İdris'in falan dediler.
E gelsinler kardeş bir bakalım bir enselerden boyunu ölçelim.
Lan kim kimin ensesine vuruyor lan?
Sakin ol Akgün.
Amına koyarım lan hepsini.
Sakin ol.
Biz de aynısını dedik İdris Bey.
Sakin ol Akgün.
Sonra haklarını verdik.
Aynısını biz de yaptık Akgün Reis.
Hayırdır amca? Hayırdır ya? Hayırdır kim kimin amcasına vuruyor? Onların ense köklerini sikerim ben.
Sakin ol sakın kardeş. Hani nerede patronunuz geldi?
Polat Hakan Alem, İdris Bey.
Dili yoktur kendisinin.
Dili sıkıntılı ya İdris Bey. Sıkıntılı bir dili var.
Ne gibi bir sıkıntısı var kardeş?
Doğuştan engelli İdris Bey.
Ee, hiç konuşmuyor.
Bazen İdris Bey, bazen dili yettiğince.
Azat ne oldu daha delenlere ya? Ticaret yapacaktık daha.
Geliyor İdris Bey, geliyor. Telefondan mesaj attım.
Hani nerede?
Geliyorlar.
Daha delenlere ben söyledim İdris
Tamam bir gelsinler, bir iş yapalım, ticaret yapalım kardeş ya. Değil mi Akgün?
Aynen öyle ya. Yapalım ticaretimizi koyalım ya. Kim kime ticaret yapar görürler ya.
Akgün.
Efendim amca.
Ya manela ya bakkalla yavşak top top musun sen amına koyayım yerler merler. Adam akıllı konuş oğlum.
Yok yok az. Pardon pardon pardon.
Yanımızda geziyorsun, sikerim ben ha. Azat şunun fabrika ayarlarına çevir bunu.
Haklısın haklısın.
Burada bizi temsil eden amına koydumun çakalı.
<laughs>
Geliyorlar İdris Bey.
Ya dur şimdi ben onları bir karşılayayım baba, iyi izleyin.
Aha geldi abi.
Siz de pof poflayın oradan o kurallar falan filan dağ delen falan filan hesabı bir şişirin bakayım, şehrin kralları falan yapın onlara.
Tamamdır abi.
Bekle bekle arkamda kalın.
İdris Bey buyurun.
Esselamun aleyküm kardeş.
Aleykümselam.
Oo.
Vay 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 vay.
Dağ delen gelmiş. Vay vay.
Eyvallah eyvallah.
Vay. Dağa delenler gelmiş ha.
Bu şehrin kralları dağ delenler mi gelmiş kardeş?
Vay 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 vay.
Eyvallah. Hepinize hayırlı akşamlar.
Vay vay vay.
Eyvallah kardeş, hayırlı akşamlar. Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
İyiyiz iyiyiz estağfurullah. Sizler durumlar nasıl?
İyiyiz biz de. Arkadaşlar bahsetti, dediler dağ delenler sizi çok seviyor. E dedim gelsinler onlar da bir ticaret yapalım. <laughs> Sesi kesildi.
Vallahi biz de yolumuza bakıyoruz. Dümenimizi çeviriyoruz kendi halimize. Eyvallah. Ama yine de bir iş olursa tutarız yani, sorun yok.
Kardeş İdris sana bir iş teklif edecek. Red mi çevireceksin?
Allah işe bağlı. Eğer iş bizi bozmazsa alayına yeşil bayrak.
Sıkıntı yok kardeş, gel otur gel. Geçin arkadaşlar, herkes otursun. Kardeş senin adın neydi bakayım dağ delen kardeş?
Esat Esat.
Esat kardeş geç buyur otur şöyle. Gel. Gel kardeş buyur şöyle geç otur gel. Gel gel benim yerime doğru gel. Geç böyle otur bakalım.
Geç baba.
Otur bakalım kardeş.
İdris Bey ben.
Şimdi şuradan bir müsaade verin, şu masanın başını bir bırakın bakalım kardeşim benim. Açılsanıza lan. Allah Allah. Esat kardeş otur bakalım otur. Şimdi kardeş.
Ben mekana gelmeden önce bu kardeşlerimize gelmişsin demişsin bir şeyler. Yok öyleli yok böyle. Siz de çakılın bakayım buradan.
Aynen öyle konuştuk, baktık ne var ne yok diye selam verdik biz de.
Sağ ve sol elleriyle Esat'ın omuzlarına masaj ellerini koyar ve masaj yapar gibi sert sert sıkar.
Sonra dediler ki misafirimiz var. Biz de bıraktık.
Demişsin kardeş. Yok İdris'in ensesine şaplak atmışım. Yok öyle yok böyle. He kardeş.
İdris, sen beni nasıl sandın bilmiyorum ama ben seni daha burada yeni yüzünü görmüşüm.
Ya kardeş.
Eğer hakkında öyle düşünüyorsan da sana kalmış kardeş. Bizim kimseye yanlışımız olmaz.
<laughs> Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim.
E, kimsenin de arkasından konuşmayız yani. İdris, buyur seni dinliyorum.
Esat o yerine otur. Oturmazsan o bacaklarını kırarım senin önce, bu bir.
Oğlum çekil lan şuradan. Şşş. Çekil lan.
Arkamdaki sen de oradan çekil, kafana sıktırtma. Amına koydum çocuğu.
Uza lan.
O silahı kime çekiyorsun?
Amına koydumun çakalı senin.
Amına kodumun çocukları. İndirin. Amına kodumu topi toplarına bak sen amına koyayım. Yavşaklara bak.
İndirdik İdris Bey, indirdik.
Çakkal olmuş, çakkal olmuşlar, çakkal.
Bir de silah çekiyor bana. Amına koydumun çakali. Amına koydum çakallarını. Kurbanlık koyun gibi alsın buraya ezin. Çiğ çiğ yiyin amına koyayım. Köpeklere atın.
Şunlar gibi mi İdris abi?
İdris Bey çok ani oldu ama bizimkiler indirdi maşallah.
Ben anlamadım yani kardeş.
Sabaha kadar
Biz bir şey kıldı alttan alacağız belki, bir yolumuza bakacağız ama kardeş bu adamlar nedir kardeş geldiği gibi öyleli böyleli yükselmeler. Ben anlamadım yani Azat. Yani sen Azat uyuşturucu baronu olarak bu şehri hiç takip etmiyorsun. Bu daha delenler nedir, neyin nesidir, bizi hiç tanıtmadı mı kardeş bu insanlara?
Bu adamlar yeni geldi İdris Bey.
Daha dün mü düştüler damdan amına koyayım Azat?
Bunların bir örgütü var. Bunlar, ee, bunlar yeni geldi. Bunların bir örgütü var. Bu örgütün adı Orospu Çocuğu örgütü. Bu adamlar akıllanmıyor yani bunlar.
Ta kendisi.
Bunların ben kulağını çekmekten yoruldum.
Siz gelmeden önce İdris Bey burada gene lagaluga yaptılar.
Bunlar size bir öfkesi var bunun İdris Bey. Bunların bir size bir öfkesi var. Bunlar sürekli size küfür ediyor. Ben bunların artık ecdat damarlarını sikmekten yoruldum. Anaları bunları sıçmamış.
Sen bu adamlarla oturup konuşmadın mı daha delenlerle hiç?
Ben konuştum İdris Bey, işte analar bunlar doğurmamış, sıçmış. Ondan böyle bunlar.
Ne zaman oturdun konuştun?
Bunların size bir öfkesi var. Vallahi bunlarla ben oturuyorum konuşuyorum. İşte diyor İdris'in de bilmem ne anasını ne yapayım, senin de ananı bilmem ne yapayım.
Allah Allah.
Heh, sen de işte gidip ondan yanasın. Şöyle böyle diyor. Hep lafı geveleyip aynı yere getiriyor bu amına koyduğumun çakalları.
Acayip bir durum kardeş. Enteresan adamlar. Neyse.
Bunlar zaten <clears throat> senin sevmeyeceğin türden adam bunlar İdris Bey.
Belli oldu, belli oldu konuşma tarzından falan belli oldu zaten.
Gökçeler geldi.
Belli oldu kardeş.
Senin sevmeyeceğin türden adam bunlar.
Alem ailesi.
Bir daha bu amına koyduğum mekanına geldiğimde, tamam mı? Bir daha bak başımda böyle salak salak üşüşürseniz hepinizi topa dizerim. Amına koyayım, ben bu mekana geliyorsam şu amına koydum kapılarında adam dikeceksiniz. Yabancı insan kuş uçurtmayacağınız amına koyayım. Yabancı insanlar yaklaşıyor. O oluyor, bu oluyor. Bir ortamı güvence alın kardeşim. Hepiniz başımı üşüşmüşsünüz. Tavuk gibi geziyorsunuz kardeş. Bu ortamın güvenliğini alacaksınız.
Şş, beyler dağılın. Alo. Dağılın hepiniz, dağılın.
O ortamda amına koyayım daha delenlere sıkma ihtimalimiz yüzde doksan iken amına koyayım hepiniz maymun gibi bakıyorsunuz. Alsanız elinize silahlarınızı, hepiniz bir adama silah tutsun daha delenlerden. Maymun gibi bakıyorsun suratıma amına koyayım.
İdris Bey sizin, sizin yanınızda silah çekmek yakışmaz ki bize.
Oğlum
Kardeşim ortam gergin.
Emir ver çekelim.
üstelemeyin lan.
Ortam gergin. Fark etmiyor musun sıkıntı çıkacağını?
Tamamdır İdris Bey. Haklısınız. Haklısınız İdris Bey.
Her şeyi bizden beklemeyin amına koyayım.
Her şeyde bizden bekliyorsunuz amına koyayım. Ben orada ne demem lazım? Alemler silah doğrultun mu diyeyim amına koyayım. Hızlı davranacaksın, doğrultacaksın amına koyayım. Adamlar korkacak. Ters bir şey yaptığını indireceksin.
Haklısınız İdris Bey. Kusura bakmayın İdris Bey.
Bir dahaki mekanınıza geldiğimde ya da sizde bir ortamda bulunduğumda o ortamda organize olmayın kardeş. Vallahi diz kapaklarınızı kırarım sizin ha. Emeklersiniz vallahi bebeler gibi.
Aynen öyle.
Sus lan Akgün.
Kusura bakmayın İdris Bey.
Neyse değerli arkadaşlar. Azat.
Buyurun İdris Bey.
Şu bizim aracın arkasındaki çantayı getir kardeş. Şu arkadaşlara ufak bir ikramda bulunayım.
Tamam İdris Bey.
Bir getir bakayım.
İdris Bey bugün olmadı, isterseniz yarın müsaitseniz buyurun İdris Bey.
Orhan git arkada çantanın arkasındaki valizi al bana getir gel hadi. Koş.
Behzat, Doğukan, Dora gelsenize.
Kardeş ne zaman bundan sonra müsaitsek zaten telefonunuzu rahatsız edeceğiz, hiç sıkıntı yok. Siz sadece biraz daha organize kardeş, tamam mı?
Tamamdır İdris Bey.
Bak çok eksikleriniz var. Biz bu eksiklikleri bu kadar fazla göz ardı edemiyoruz. Daha organize. Adamlarınız böyle nizam olacak. Böyle pırlanta olacak, anladın mı kardeş? Ben mekana girdiğimi şu mekanın dört köşesinde adamlarınızı dikeceğiniz, ortamı kollayacak. Bir gerginlik sezdiği bir yaklaşacak, uzaktan bir kontrol edecek.
Anlayacağın hakem kardeşim üç köfteye beş ekmek yok yani, anladın mı birader? Bize saygılı olun, bizim istediğimiz gibi davranın, biz de size ona göre karşılık verelim kardeş.
Aynen öyle.
İdris Bey'in anlatmak istediği bu.
Şimdi kardeş size ikramım olacak. Bu ikramım da tamam mı? Alın. Kenara koyun, daha da güçlenin. Tamam mı kardeş? Adamlarınıza ikram edin. Parayla satmayın. Çünkü ben size ikram etmişim, adamına parayla satan namerttir kardeş.
Ver oğlum bana valizi.
At şu valizi yere. Atın şuraya yere.
At yere, yere at. Yere at Orhan.
At yere.
Beyler kenara çekilin alemdekiler. Hop.
Gel ya, gel ya.
Hadi bakayım hadi.
İki çanta
İdris Bey adam serdi yere.
beş Eagle, beş koltuk, beş. Al bakayım Polat kardeş çantayı. Şöyle atalım. Yeterli alımda yok ki amına koyayım.
Sefirini sefirliğini yaptı aslan amcam be.
Üzeri de dolu. Getir adamlarını. Adam adamı gelsin. En yakın sağ sol kolu gelsin.
Benim İdris Bey, buyurun.
beş saat. Onu atalım şöyle. Başka?
Doğukan, Doğukan nerede Doğukan? Dora geç, Dora geç, Dora.
Gel. Alın kardeşim bunları çantalara da, çantaları yerdeki çantaya alın. Eyvallah kardeş. Allah sizi de başımızdan eksik etmesin.
İdris Bey, tekrardan kusura bakmayın böyle bir şey olduğu için. Ben özür dilerim tekrardan.
Rica ederiz. Bir dahakine daha hazırlıklı olun kardeş.
Yarın bura bomba gibi olacak İdris Bey,
Hayırlı akşamlar dilerim.
Hayırlı akşamlar İdris Bey.
Eyvallah, eyvallah.
Şefirim bir şey söyleyebilir miyim? İsterseniz telefon numaramı vereyim size.
He, sessiz ol, sessiz olun. Bak bak alem ailesi bu şekil istiyorum. Mekana girerken, çıkarken, yukarıda da mekanda size beraber otururken sadece üst segment adamlarınız, sağ sol kollarınız benimle oturacak. Diğer adamlarınız masanın çok yakınına yaklaşmayacak.
Tamamdır
En az dört beş adım uzağında olacak arkadaki koltuklarında. Öyle ağzımızda insan istemiyorum kardeş.
Tamamdır İdris Bey.
Eyvallah.
Kapıyı açın abinize.
Eyvallah. Hayırlı akşamlar değerli arkadaşlar.
Buyurun İdris Bey, buyurun.
Hayırlı akşamlar İdris Bey.
Hayırlı akşamlar.
Eyvallah.
Eyvallah, eyvallah.
Telefon numaramı vereyim mi İdris Bey?
Biz sana ulaşırız. İsmin ne?
Allah'a emanet.
Benim adım Halit Başkıran.
Halit Başkıran. Tamam.
Bey,
Biz sana ulaşacağız. Hayırlı akşamlar.
Beklerim.
Evet arkadaşlar, bu videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizden çok ufak bir ricam var. Sol alttaki abone ol butonundan arkadaşlar bir abone olup bir de bildirimleri açarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Bay bay.